Bütçede bir rakam var. Faiz ödeme rakamı yüz seksen milyar Türk lirası. Şimdi bunu neyle bir başka şeyle mukayese edelim. Türkiye'nin üç milyon civarında memuru var. Bunun ödediği vergiler var. Stopaj maaşlarımızdan kesiliyor.
Tabii, tabii.
on dört on beş milyon civarında çalışanlar var. Özel sektör çalışanı var. Onlar da stopaj. Siz de işte bir yerde şey çalışıyorsunuz.
Tamam. Bordrolar ya.
Evet, bordrolar toplam on yedi milyon. üç milyon civarında bizim e, serbest meslek mensubu dediğimiz insanlarımız var.
Tamam.
Avukatlar, doktorlar, eczacılar vesaire.
Mimarlar, mühendisler.
E, bütün bunları topla. İşte bu, bu buna yakın daha çırak vesaire filan gibi olan bir milyon civarında o tür bir insanımız var. Toplam yirmi bir milyon insan eder bu. yirmi diyelim biz ona. Bunların ödedikleri gelir vergisi iki yüz milyar Türk lirası.
Aa.
Yani faiz, bu senenin bütçesindeki faiz rakamı yirmi milyon insandan aldığımız gelir vergisi ne eşit?
İnsanımızın alınan ver.